Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Spor Toto Süper Lig'in beşinci haftasının açılış mücadelesinde Ümraniyespor'un konuğu trabzonspor. Takımlar sahaya geliyorlar. Maç anlatımında ben Ümit Yavuz Topçu sizlere yardımcı olacağım. Kadrolar ekranlara geldi ve mücadeleye ümraniyespor takım başlıyor. Ümraniyespor atağı. Sol kanattan geçit yok bir defa Sola Pereira'yla. Okay Yokuşlu. Sosa. Geçti rakibini. Faul olması lazım. Faul. Hakemin dediği faul için sarı kart geliyor. Trabzonspor frikik kullanıyor. Orta geldi. Defans uzaklaş. Gelişine sert şut dışarıya. Sosa. Ümraniyespor kalecisi out atışını kullandı. Şimdi Trabzonspor atağı dediğim anda vuruşu kaleciye geldi. Sağ kanattan geliyor ümraniyespor takımı. Geçti, verdi pasını. Tekrar aldı. İyi orta gol getirir. Orta geldi. Korner. Orta içeriye bir vuruş. Bir korner daha. Defans araya girdi, uzaklaştırdı. Pereira uzaklaştırdı topu. Aldı topu ümraniyespor. Orta geldi. Kaleci.
Sağ kanattan geliyor Pereira ile Trabzonspor. Orta geldi. Açtı top. Defansla karşıladı. Şimdi ümraniyespor atakta kaptı topu. Bir ara pası Burak Yılmaz'a geçmedi. Geçemedi. Kaleci başarılı. Kıran kırana geçen mücadele taç. Trabzonspor taç atışıyla maçı başlattı. Okay. Okay Yokuş'un pası Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı'yla geliyor Trabzonspor. Geçemedi topu rakibine. Gelişen Trabzonspor atağı. Sağ kanattan geliyor ümraniyespor. Aldı topu gidiyor. Pası geçmedi. Karşı atak Trabzonspor takımında. Burak Yılmaz. Yusuf Yazıcı. Okay Yokuşlu. Müthiş bir pas. Kaleci son anda. Av. İlk yarı bitiyor. İlk yarıda gol yok. İlk yarı sıfır sıfır. Ümraniyespor sıfır. Trabzonspor sıfır. İkinci yarıya Trabzonspor takım başlıyor. Sağ kanattan geliyor Trabzonspor. Burak Yılmaz. Aldı topu tekrar. Orta geldi. Bir vuruş direkten döndü. Direkten döndü Yusuf Yazıcı. Şimdi ümraniyespor atağı. Sağ kanattan geliyorlar. Faul. Kemin kartı. Sosu Novak. Filip Novak sarı kart. Bir vuruş direkten döndü. Direkten döndü kaleci.
Ümraniyespor atakta. Geçit yok bir defans. Şimdi kontra atak şansı Sosa'yla Trabzonspor takımında. Verdi pasını sol kanada Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı'ya geliyor Trabzonspor. Müthiş pas, offside. Hakemin bayrağı offside için havada. Geçti Sosa. Sosa. Jose Sosa geçemedi. Sol kanattan geliyor Ümraniyespor. Orta geldi. Defans kademeli Dulika ile başarılı. Şimdi kontra atak şansı Trabzonspor için. Müthiş bir pas. Karşı karşıya vuruşu ve gol! Gol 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 Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor Sosa'yla. Trabzonspor Ümraniyespor karşısında deplasmanda bir sıfır önde. Gol Sosa. Şimdi Ümraniyespor atakta sol kanattan geliyor. Aldı pası. Orta geldi. Defans uzaklaştırdı. Şimdi bir or- organize atak daha. Geçmedi top. Kontra atak şansı Trabzonspor takımında. Müthiş pas. Karşı karşıya. Pozisyon vuruşu kaleciden döndü. Korner. Dakika seksen beş. Son dakikalar. Dışarıya. Bir korner daha. Orta geldi. Bir vuruş ve gol. Mükemmel bir gol. iki sıfır oldu maç. Trabzonspor Burak Yılmaz'la iki sıfır yakalıyor. Müthiş bir gol. Bakın tekrar izleyelim bu golü. Bakın kornerden orta geldi. Gelişine sert bir şut. Mükemmel bir gol. Kafayla uzaklaştırayım derken defans. Burak Yılmaz affetmiyor. iki sıfır oldu maç. Trabzonspor Ümraniyespor deplasmanında iki sıfır önde.
Artık son dakikalar, uzatmalar oynanıyor. Üçüncü gol arayışı Trabzonspor'da. Taç. ümraniyespor taç atışıyla maçı devam ettiriyor dediğim anda hakemin son düdüğü geliyor. doksan dakika sona eriyor. Trabzonspor ümraniyespor deplasmanda iki sıfır mağlup ediyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.